Çorba, çorba köfte döner. Muratlı'da arkadaşlar. Muratlı'da Çorbacı Hamza, Kokoreççi Hamza, Köfteci Hamza, ee, Dönerci Hamza. Şık bir yer, güzel bir yer. Doğal, samimi, içten. Bizden yani. Merhaba dostlar, merhaba. Sevgili dostlar. Ee, şeye geldik şimdi, Muratlı'ya geldik. Tekirdağ Muratlı'ya. Muratlı'da nerede yemek yesek, nerede çorba içsek diye plan yaparken şöyle bir şey oldu. E, internetten baktım. E, Çorbacı Hamza'nın yeri bayağı bir yorum almış. İlklerde çıkıyor. Geldik. Şey söyledim. Bir tane mercimek kelle paça ort iki. Ne geldi biliyor musunuz? Kelle paça ile işkembe geldi. Karıştırmışlar. Yani söyledim ne? Ama çok güzelmiş çorba. Gerçekten çok başarılıymış. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Çorbacı Hamza, Çorbacı Hamza bu işi biliyor. Sonra dedik ki bir de köfte söyleyelim dedik biz. Köftede şöyle bir şey geldi. Dedim ki bir kamyon gelmiş dedim. Şimdi yani çok çok fazla yani. Şöyle hem çok güzel görünüyor hem de çok güzel, e, çok fazla ve çok güzel. Bir tane daha bir şey oldu. Bizim Özgür şey istedi. E, gazoz istedi. Ne geldi şey? <laughs> Yani burada mesela kola içeceksen gazoz diyeceksin. Mesela hem çapraz bir şey söyleyeceksin öyle geliyor ama e, sevindirici olan bir şey çok kaliteli gerçekten. Tekirdağ Muratlı'da merkezde Çorbacı Hamza. Dersiniz bizim yolumuz oraya düşmez. Düşmez demeyin, düşer. Ben de derdim mesela Muratlı'ya yolum nereden düşecek benim derdim. Bak işte dün çıktık bugün buraya geldik. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle. Harun bak çok şey kaçırdı bak. Harun çorba çok güzel. Köfte nasıl kanka çorba köfte nasıl?
Köfte de güzel, çorba da güzel.
Ha?
Köfte de çorba da çok güzeldi.
Yediğin en iyi köfte sıralamasında kaçıncı olur burası?
Üç, dört.
üç dört çok iyidir. Mesela daha ben tatmadım da şeyini diyeceğim arkadaşlar. Şöyle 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 görünüyor. Bak şu. Şu salçayı ben çok seviyorum. Şöyle. Hmm. Salça güzel. Yani aslında şöyle bir şey diyeyim size. Lezzet, başarı tesadüf olamaz. Her şeyin illaki bir nedeni var. Şöyle.
Arkadaş bildiğin bir, kam- bir kamyon köfte. Bir kamyon köfte burada. Kokoreççi Hamza'da, çorbacı Hamza. Bir isim karmaşası var ama kokoreççi Hamza, çorbacı. Çorba çok güzel, köfte de çok güzel. Yani burada her şey gerçekten lezzetli ve güzel. İyi bakın kendinize. Görüşmek dileğiyle.